Gurbetin Terzi Tadilatı kanalından herkese merhaba. Bugün sizlerle birlikte görmüş olduğunuz bu elbiseyi nasıl kısalttım onu göreceğiz. Buyurun hemen videoya geçelim. İlk önce elbiseyi müşteriye giydiriyorum ve fazlalık kısmını yukarıya katlayarak e, oraya iğneyle tutturuyorum. Görmüş olduğunuz gibi iç kısmına katlayıp iğneyle tutturdum. Şimdi yapacağımız işlem bu katlamış olduğum kısmın kaç santim olduğunu belirlemek. Toplam dört buçuk santim kısalması gerekiyor. Bunun iki buçuk santimini pay olarak bırakırsak iki santimden kesmemiz gerekir. Hemen masaya yatırıp ölçümü alıyorum. iki buçuk santim pay bırakarak tüm çevresinin fazlalığını çıkartıyorum. Triko elbisesi esnek olduğu için kenarlarının sökülmesini önlemek gerekir. Bunun için overlock makinesi ya da zikzak dikiş ayarı olan bir dikiş makinesiyle kenarlarını temizleyebiliriz. Kesilen kenarı içeri doğru katlayarak istediğiniz uzunluğu oluşturabiliriz. Düz dikiş veya çift iğne dikişiyle kıvrımı sabitleyebiliriz. Triko kumaşın esnekliğini koruması için esnek bir dikiş yöntemi seçmeliyiz. Pek çok ev makinesi esnek bir dikiş yapmayabilir. O nedenle çift iğne dikişini tavsiye ederim. Ütü işlemi yaparken özellikle buharsız ütülerde veya altında keçi olmayan ütülerde daha dikkatli olmak gerekir. Ütüyü bastırıp ittirmek yerine bu şekilde yukarıdan buhar vererek pıt pıt darbeler yaparak ütülemekte yarar vardır. Bu şekilde yaptığımız zaman elbise sarkmayacaktır. Hemen makinenin başına geçiyoruz. İlk önce dikkat etmemiz gereken şey bu baş kısmının denk gelmesi. Dışarıdan e, payının gözükmemesi için bir iğneyle tutturuyoruz ve elbiseyi gördüğünüz gibi düzünden dikmeye gayret gösteriyorum. Çünkü düzünden daha mükemmel, düzgün bir dikiş elde edeceğiz. Esnek bir dikiş yapmaya gayret gösteriyoruz. Pek çok ev makinesinin çift dikişle dikme özelliği vardır. Eğer o özelliği kullanırsanız hem dikişiniz daha esnek olur hem de iki dikiş arasındaki mesafe muntazam olmuş olur. İşin bitiş kısmı da önemlidir. O kısmında muntazam olması için o kısma da bir iğneyle tutturuyoruz. E, payın, arkadaki payın gözükmemesi gerekir önden bakıldığı zaman.
İşlemimizi bitirdik ve son kez ütüsünü yapıyoruz. Aynı şekilde ütülerken dikkat ediyoruz. Bu konularda eğer zorlandığınız noktalar varsa bana yorumlardan yazabilirsiniz. Sizlere severek cevap verebilirim. Ayrıca görmek istediğiniz herhangi bir işlem var mı? Bunu da yazarsanız sevinirim. Eğer videoyu beğendiyseniz ve bu tür videoları bekliyorsanız abone olup bildirim ziline tıklamayı unutmayın. Başka videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.